Özellikle yaz aylarında sıcakların artmasıyla birlikte damarlar da genişlediği için genç yaşlı demeden birçok kişi bacaklarındaki şişkinlikten şikayet ediyor. Uzun süre hareketsiz kalmaktan fazla kiloya, böbrek yetmezliğinden kalp rahatsızlıklarına kadar birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkan bu sorunun ciddiye alınması önemli. Ama en önemli sebebi nedir? Bu videomuzda bunların cevaplarını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve şimdi videomuzun detaylarına geçelim. Bacak şişmesi neden olur? Bacakta ödem oluşumu uzun süre oturma veya ayakta kalmaya bağlı olarak oluşabileceği gibi bazı tıbbi rahatsızlıklara bağlı olarak da gelişebilir. Bacak şişmesi hastalığı oluşturan diğer bir durumda iltihaplanmadır. Kas, tendon yırtılması veya eklem iltihabı gibi nedenler bacakta iltihaplanmaya bağlı şişlik oluşturur. Bacakta şişkinlik oluşumu ödem veya iltihaplanma şeklinde iki temel mekanizmayla gerçekleşir. Bazı hastalıklar ödem oluşumuna yani sıvı tutulumuna neden olarak şişkinlik yapar. Bazıları ise iltihaplanmaya yol açarak şişkinlik oluşturur. Ödem oluşumuna neden olarak tek ya da her iki bacakta da şişkinlik yapan rahatsızlıklar şu şekildedir. Sebeplerden biri kalp yetmezliği. Evet, kalbin kanı pompalama fonksiyonunu tam olarak yerine getiremediği bu rahatsızlık başta bacakta olmak üzere ödem oluşumuna neden olur. Kalp yetmezliğine bağlı olarak gelişen diğer belirtiler nefes darlığı, yorgunluk, öksürük şeklinde sıralanabilir. Varis veya venöz yetmezlik. Normalde bacaktaki toplar damarlar içerisinde kapakçık benzeri yapılar mevcuttur. Bu kapakçıklar bacaktan kanın kalbe doğru gitmesini ve vücudun alt kısımlarına doğru geri kaçmamasını sağlar. Ancak bu kapakçıklarda işlev bozukluğu meydana geldiğinde kan kapakçığın gerisine doğru kaçar ve bu bölgede göllenmeye başlar. Göllenen kan bacak üzerinde mavimsi, morumsu varis görüntüsü oluşturur. Varislerde bacak damarlarında şişme yapan durumlar arasında yer alır. Buna ek olarak bacakta uzun süre oturmaya veya ayakta kalmaya bağlı ağrı, sızı oluşumuna neden olur. Bir başka sebebi böbrek rahatsızlığı olabilir. Uzun süreli böbrek rahatsızlıklarında böbreğin fonksiyonlarında ciddi bir bozulma meydana gelir. Böbrek vücuttaki atık maddeleri ve fazla suyu filtreleyemez hale gelir. Bu durumun sonucunda da vücutta sıvı birikimi olur. Biriken sıvı özellikle kol ve bacaklarda şişmeye yol açar. Böbrek hastalıklarında hastada bulantı, yorgunluk, nefes darlığı, aşırı susama gibi belirtiler ortaya çıkar. Akut böbrek yetmezliği ani gelişen, kısa süreli bir rahatsızlık olmasına rağmen bacaklarda şişmeye neden olur.
Bir başka sebep ilaçlar. Bazı ilaçlar yan etki olarak bacak şişmesi yapar. Bir başka sebep gebeliktir. Hamileliğin son dönemlerinde bebeğin boyutundaki artışla birlikte bacaktaki damarlar üzerindeki basınç artar. Bu durum kan dolaşımının yavaşlamasına neden olarak bacakta yumuşak şişlik oluşumuna yol açar. Gebede bacak şişliğine ek olarak şiddetli baş ağrısı, görme bozukluğu, göz çevresinde şişkinlik gibi semptomlar da görülüyorsa en yakın sağlık merkezine başvurulması önemlidir. Bir başka sebebe geçelim şimdi de, eklem iltihabı veya diğer eklem rahatsızlıkları olabilir. Halk arasında kireçlenme olarak bilinen şey bacaktaki şişkinliğe neden olabilir. Romatizmal bir hastalık olan romatoid artrit de eklem çevresinde iltihaplanmaya yol açabilir ve şişkinlik oluşturabilir. Bir başka sebep yaralanmalar. Bilek burkulması, kemik kırılması gibi yaralanmalar sonucu vücutta reaksiyon gelişir. Bu reaksiyon beyaz kan hücrelerinin ve bazı vücut sıvılarının yaralanma bölgesine göç etmesini sağlar ve böylece iyileşme sürecini hızlandırır. Bunun doğal sonucu olarak da yaralanan bölgede şişkinlik meydana gelir. Bacakta şişkinlik yapan yaralanmalardan biri aşil tendonunun yırtılmasıdır. Aşil tendonu baldır kaslarının topuk kemiğine bağlar ve vücuttaki en büyük tendondur. Yürüme, koşma, zıplama sırasında bu tendonda bir yırtılma meydana gelirse bacak arkasında şişlik oluşur. Ön çapraz bağ yaralanmaları da bacaklarda şişkinlik yapar. Ön çapraz bağı dizin ön kısmından geçerek bacak kemiklerinin yerini sabitleme görevi görür. Bu bağda hasar oluşumu bacakta ağrı ve şişliğe neden olur. Bir başka sebep selülit. Selülit, ciltteki bir çatlaktan çeşitli bakterilerin vücuda girerek oluşturduğu ciddi bir enfeksiyondur. Selülit en sık alt bacakta görülür. Bu enfeksiyon bacakta şişkinlik, hassasiyet, ağrı, ısı artışı, kırmızı noktalar, su toplayan lezyonlar, çukurlaşmalar gibi belirtilerin oluşmasına yol açar. Bacakta bu belirtilerin yanı sıra kişide ateş ve genel durumun aniden bozulması gibi semptomlar varsa vakit kaybetmeden en yakın sağlık merkezine başvurmaları önemlidir.
Enfeksiyon ve yara. Bacak üzerinde meydana gelen küçük çaplı kesik, sıyrık gibi durumlarda bacakta hafif bir şişme görülebilir. Bu durum en geç bir hafta içerisinde kendiliğinden düzelir. Ancak eğer yara enfeksiyon kaparsa bacaktaki şişlik artar ve hastada şişkinliğe ek başka belirtiler oluşur. Böyle bir durumda durumun kendiliğinden düzelmesi beklenmemeli, hemen doktora başvurulmalı. Bacak arasında şişlik, bacak arkasında ve önünde şişme ve hassasiyet gibi nedenler her zaman doktora başvurmayı gerektirecek kadar şiddetli olmayabilir. Basit bacak şişmesi evde uygulanabilecek yöntemlerle hafifletilebilir. Bu yöntemler nelerdir? Tuz tüketimini kısıtlamak. Yatarken ayağın altına yastık, minder benzeri yükseklik konulması. Elastik kompresyon çorapların giyilmesi. Uzun süre ayakta duruluyor veya oturuluyorsa arada mola verilerek pozisyon değişikliği yapılması da önemli. Ancak bu yöntemlere rağmen hala şişkinlik devam ediyorsa mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmanız önemli. Bacak şişliğinin ciddi nedenlere bağlı olarak oluşabileceği biraz önce sizlere saydığımız sebepler olabilir. Bu yüzden bacak şişliğini mutlaka ciddiye alın. Kişideki şişlik kısa sürede kendiliğinden düzelmiyorsa mutlaka gerekli kontroller yapılmalı ve sebebi araştırılıp ortaya çıkartılmalı. Videomuzun faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz.